Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz gri yazmaya bu renk ipleri kullanarak çok güzel bir model hazırladım. Hemen videonun başında modelimize başlamadan önce sizden ricam lütfen videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve videolarımı paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca beni ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Bu modelleri anında izleyip haberdar olabilmek için abone olup zili aktif edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben şu şekilde zürafamı çektim. Modelime hazırlandım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Modelimize başlayalım. Şöyle 5 zürafa atlayıp başlayacağım arkadaşlar. İpimi buraya sabitledim. Bir zürafa atlıyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Buranın içine ipimi geri döndürüyorum. Ve en soldan bir düğüm attım. Bakın şu tarafa doğru getirdim düğümümü. Şuradaki fazla ipimizi alalım. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde bir pırpır yaptım. Pırpırımın üstüne çıkıyorum. Ve bir yuva yapıyorum pırpırın üstüne. Pırpırımı yaptıktan sonra da <clears throat> ipimi aşağı indirdim. Sonra arkadaşlar aynısından yanına bir tane daha yapacağım. Pırpır yaptım. İpimi üste çıkardım. Tepesine bir pırpır ve ipimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde iki tane çiçek sapı için yuva oluşturduk arkadaşlar. Bu noktada ipimi şu şekilde aşağıya indirdim. Şimdi tekrar zürafa çekeceğim arkadaşlar üzerine. Zürafa ile ilerlemeyi tercih ediyorum ben burada.
Şöyle geliyorum arkadaşlar, bakın. İlerlerken kaç zürafa oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zürafa yaptım. 7. zürafamı yaptığım zaman bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Sonra bu yuvamın içine geri döndüm. Ve buraya sinek kanadı yapıyorum. Arkadaşlar modelimin yeşil kısmını ve çayırını bu şekilde tamamlayacağım. Videonun çok fazla uzamaması için orayı kamera arkasında tamamlayayım, devam ettireyim. Yeşil kısmı bitirip geliyorum şimdi. Evet hanımlar, modelimin yeşil olan kısmını tamamladım. Yeşil iple olan işimi şimdilik tamamladım arkadaşlar. Şimdi şurada oluşturduğumuz yuvanın içine ipimi sabitleyeceğim. Çift düğüm attım arkadaşlar. İpimi sol tarafta bırakacak şekilde, pardon sağ tarafta bırakacak şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar şunu da belirteyim. Bana Zarif Oyacı Facebook hesabından ulaşabilirsiniz. Oradan yapmamı istediğiniz modeller varsa bana gönderebilirsiniz.
Sorularınız varsa videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya, anlatmaya, göstermeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi 6 tane pırpır yaptık. 7. pırpırımı yapıyorum. Bakın şu püf noktasını unutmayın arkadaşlar. Şu ipi elinizle istediğiniz miktar kadar tutun. Pırpırlarınızın istediğiniz boyda olması için. Şuradaki fazla olan ipimi alacağım ben şimdi. Biraz pırpırlarımı şöyle çekeyim. 3, 6, 7 tane pırpırımız var şu an. Toplam 9 olana kadar yapacağım ben bunu. Şimdi 8.'yi yapıyorum. Bakın istediğim boy kadar tutuyorum elimde arkadaşlar. Ve şimdi 9.'yu yapacağım. İpimi keseceğim için çift sardım. Bakın şurayı, ipin çıktığı yerin başını şöyle tutuyorum elimle. Anlatabildim mi? İnşallah anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Pırpırlarımızı tamamladık. Şimdi şuradaki fazla olan ipimi alıyorum. Şimdi beyaz ipimi takıp geliyorum. Şuradan ipimi sabitliyorum. İlk baştaki pırpırdan yani. Sonra fazla olan ipimi alıyorum. Sonra yanındakine bir zürafa yaptım. Bakın. Sonra bunun ortasından ipimi geçirdim ve şurayı elimle tutarak geri döndürdüm. Ve sonraki pırpırımın içine ipimi yürütüyorum. Bakın bu şekilde. Sonra hemen yanındakine bir zürafa, ipimi tekrar geri döndürdüm başını tutarak ve sonraki pırpırın içine iniyorum. Tekrar yanındaki pırpıra batıyorum hemen. Bir zürafa ve tekrar içine geri döndürüyoruz ipimizi. Bakın şu başını tutarak yapıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde ilerliyoruz. Hemen şöyle yanındakine geliyorum. Bir zürafa yaptım. İpimin başını tutarak geri döndüm. Ve sonra da bakın şuraya ipimizi indirdik arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Sonra arkadaşlar bakın bu noktada geri çevireceğim elimde şu şekilde. Hemen çevireyim. Şimdi buradan ipimi şuralara düğüm yapacağım. Ayrıca videonun sonunda fiyat bilgisi ve iplerin numaralarını da vereceğim arkadaşlar. Sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından o bilgileri de paylaşalım. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Sona geldiğimde arkadaşlar kamerayı iyice sabitleyeyim. Şuraya geldiğimde de düğümümü bu sefer bu taraftan yapıyorum. Yani bitireceğim yerden. Şu şekilde boyunu ayarlayayım. Evet. Sonra da burada fazla olan ipimi kesiyorum. Modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben şimdi diğerlerini de tamamlayayım. Bitmiş haliyle geliyorum sizler için. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Ayrıca fiyat bilgisi de vereyim arkadaşlar sipariş alan arkadaşlarımız için. Böyle bir modeli bu sıklıkta ve böyle çift çiçek yaparak ilerleyerek malzemeleri karşı taraftan olmak üzere 100 TL'ye yapılabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki işçiliğe göre fiyat değişir. İşçiliğinize göre fiyat verin arkadaşlar. Eğer acemiyseniz daha uygun fiyatlara yapın. Eğer ustaysanız da daha yüksek fiyatlara yapın. Yani elinizden nasıl düşüyorsa ona siz kendi vicdanınızla karar verin açıkçası.
Hakkını almaya çalışın arkadaşlar. Ne azını alın ne fazlasını alın. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.